Sen Bir Ordusun Vakfı bugün Altınordu ilçesinde kahvaltılı programda buluştu.
Sen Bir Ordusun Vakfı yirmi sekiz yirmi dokuz Eylül tarihlerinde Ordu'da düzenleyeceği etkinlikler öncesi kahvaltılı toplantı düzenledi. Bir restoranda gerçekleştirilen toplantıya Vakıf Başkanı Arif Hikmet İlke ve yönetimi, Ordu Başkanı Sabri Çelebi, Ordulu S T K başkanları ve basın mensupları katıldı. Kahvaltının ardından Vakıf Başkanı Arif Hikmet İlke, davetlilere etkinlikle ilgili bilgiler verdi. Toplantının ardından açıklamalarda bulunan Vakıf Başkanı Arif Hikmet İlke, tüm Orduluları yirmi sekiz yirmi dokuz Eylül tarihlerindeki etkinliklere davet etti.
Ceren Özdemir Meydanı'na kadar Atatürk Kapalı Spor Salonu'ndan bir yürüyüş yapılacak. elli iki metre Türk bayrağı mehteranla beraber Ordu iline gelen on tane ilden Erzurum'a dahil bunun startını vereceğiz. Her yıl Ordu'da hizmet hikayesi olanlara bunu ithaf edeceğiz. Kültür Müdürlüğümüz, Gençlik Spor Müdürlüğümüz ve Büyükşehir Belediye'miz ve Valilikle beraber hizmet hikayesi olanları biz komisyon olarak seçeceğiz. Bunu Orduluların oylamasına sunacağız. Bunu da bir dahaki sene geleneksel hale getirdiğimizde bunu da bir dahaki sene hizmet hikayesinde e, oylamada en iyi oyu alana ithaf edeceğiz. Bu sene Vali Bey'e ithaf ettik. Onun hikayesi de şu: Ordulu yetim çocukların mektuplarını, e, isteklerini yerine getirmişti. Mektuptan çıkan istekleri. Bunun da Ordulu kendine yapılanı unutmaz diye misliyle cevap verelim diye bu etkinliği Vali Bey'e ithaf ettik. E, akşamında yirmi sekiz Eylül akşamı Isaac Otel'de bir lansman gecemiz olacak. Ondan sonra yirmi dokuzunda saat on dörtte Recep Kara Spor Salonu'nda tekrar etkinliğimiz olacak. Bu Greco-Romen'de işte eski kapalı spor salonundaki yapılan turnuvada e, ödül alanlara ödüllerini dağıtacağız. kırk tane ödül alacak. Orada işte gelen kişilere orada ödülleri takdim edecek evlatlarımıza. Metin Yıldız e, sanatçımız hem Isaac Otel'de yapılan programda hem kapalı spor salonunda yapılan programda sahne alacak. E, bu, bu program bu akşam, akşam inşallah devam edeceğiz. Bu arada da işte cenazeler var, denk geldi, onlara katılacağız. Düğünler var, onlara katılacağız. Ben huzurlarınıza tekrar teşekkür ediyorum.
S T K başkanları da Sen Bir Ordusun Vakfı'nın etkinliklerine her zaman destek olacaklarını söyledi.
Dinamik bir şekilde, hızlı bir şekilde e, hemen e, platform oluştu. Sen Bir Ordusun platformu. Sen iyi ol, iyilikleri büyüt e, adı altında. E, güzel etkinlikler yapıyor. Biz her zaman yanındayız. Zaten beraberiz.
Sen Bir Ordusun hareketi içerisinde olanları ben kutluyorum. Bu vakfımız da inşallah e, bugün yarın hayata geçecek. Bu ordular adına yapılan bir vakıftır, kurulan bir vakıftır. Biz bunu gönülden, candan destekliyoruz. Başarılı olması için de elimizden gelen tüm gayreti, çalışmaları göstereceğiz, destekliyoruz.
dört beş sene sonraki hayalim Ordu, Sen Bir Ordusun Vakfı olarak Ordu'ya bir özel üniversite ve yurtlar hayal ediyorum. Şu anda gözümün önüne de geliyor. Hayalimiz büyük. İnşallah güzel işler yapılacak, güzel projelere imza atacağız. Arif Başkanımıza bizi böyle bir oluşumun oluşumda bir araya getirdiği için, İstanbul ve Ordu'yu burada buluşturduğu için çok teşekkür ediyorum.